Değerli basın mensupları, sevgili kamu çalışanları, ülkemizde yaşayan üç buçuk milyon memurun geleceğini ilgilendiren çok önemli bir hak kaybını yargıya taşımak için burada bulunuyoruz. iki bin on bir yılında kamudaki kurumlar arası ücret farklılığını gidermek amacıyla çıkarılan kanun hükmünde kararname ile bütün kamu görevlilerine beş yüz otuz altı T L ile, T L ile bin üç yüz T L arasında değişen miktarlarda seyyanen ek ödeme yapılma uygulaması başlatılmıştır. Ancak bu ek ödemeler emekli aylığına yansıtılmadığı için kamu görevlileri emekli olduklarında çok ciddi maaş kaybına uğramaktadırlar. Bugün adına yargıya başvuracağımız kamu görevlisi hanım arkadaşımız yirmi beş yıl dokuz ay devlete hizmet ettikten sonra geçtiğimiz aylarda emekli olmuştur. Arkadaşımız çalışırken iki bin altı yüz T L aylık alırken emekli olduğu, emekli olduğunda maaşı bin beş yüz kırk beş T L'ye düşmüştür. Yani yaklaşık fiilen aldığı aylığın yüzde elli dokuzu emekli aylığı olarak bağlanmıştır. Bu ücret kaybının en önemli nedeni kendisine ödenen ve her ay ödenen sekiz yüz beş T L ek ödemenin emekli olduğunda hiçbir şekilde maaş hesabına, emekli aylığı hesabına dikkate alınmamasından kaynaklanmak, kaynaklanmaktadır. Bu durum diğer kamu görevlileri açısından da benzer bir tablo ortaya çıkarmaktadır. Emekli olmaları halinde ünvanlar bazına baktığımızda mühendis fiilen çalıştığı ücretin yüzde altmış birini, şube müdürü yüzde elli beşini, öğretmen yüzde elli dördünü, sağlık memuru yüzde ellisini, gelir uzmanı yüzde kırk ikisini, polis memuru yüzde kırkını ancak emekli aylığı olarak almaktadır değerli arkadaşlar.
Sefalet aylığı istemiyoruz. Sefalet aylığı istemiyoruz. Sefalet aylığı istemiyoruz.
Değerli basın mensupları, sırf bu nedenle Kamu çalışanları emekli olmaktan kaçınmakta, adeta çalışmaya mahkum edilmektedir. Emekli olmayı düşünen kamu görevlileri ya ikinci bir iş aramakta ya da aldığı emekli tazminatını borcuna ödeyerek bundan sonraki yaşamını sefalet içinde sürdürmek durumunda kalmaktadır.
Memura adalet istiyoruz. Memura adalet istiyoruz. Memura adalet istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, kamuda giderek çalışan nüfusu yaşlanmakta, kamu hizmetleri kalitesi düşmekte, bununla beraber devlet hazinesi de gelir kaybına uğramaktadır. Bize yapılan ek ödemelerden herhangi bir gelir vergisi kesilmemekte, sosyal güvenlik primi kesintisi yapılmamaktadır. Sırf bu nedenle de devletin aylık gelir kaybı yaklaşık beş milyar T L'ye ulaşmaktadır. Biz bu taleplerimizi, bu sıkıntılarımızı her türlü demokratik platformda siyasilere, kamu yöneticilerine defalarca, yüzlerce defa iletmemize rağmen maalesef bir çözüm üretilememiştir. Bu durumda bizim de adalete, hukuka ve yargıya sığınmaktan başka bir çaremiz kalmamıştır. Bugün de hep beraber bunu yapacağız. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni laik sosyal bir hukuk devleti olarak tanımlamıştır. Sosyal hukuk devleti olmanın gereği çalışanlarına, emeklilerine insanca yaşayabilecekleri bir ücreti temin etmektir. Türkiye'nin altına imza attığı uluslararası sözleşmelerde de bu hakkı güvence altına almıştır. Dolayısıyla hukuk anlamında da biz haklı olduğumuzu düşünüyor ve bu konudaki talebimizi yargıya iletiyoruz değerli arkadaşlar.
Memura adalet istiyoruz. Memura adalet istiyoruz. Memura adalet istiyoruz.
Değerli basın mensupları,
Adalet istiyoruz.
değerli basın mensupları, aslında bu durum kamudaki yönetici çalışan ayrımını da net bir şekilde ortaya koymaktadır.
altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile şube müdürü üstünde görev yapan üç bin altı yüz ek göstergeli kamu yöneticilerine ve kariyer uzmanlarına temsil tazminatı ve makam tazminatı getirilerek bu tazminatlar emekli aylıklarına dahil edilmektedir. Ancak sadece memurlara adı değiştirilerek memurlar bu konuda büyük bir haksızlıkla, hukuksuzlukla karşı karşıya bırakılmıştır. Bu mücadelemizin bugün burada startını veriyoruz ve yargı yolumuzu tüm çareleri kullanarak sonuna kadar da sürdüreceğiz değerli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Memuruz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli basın mensupları, şimdi dava dilekçemizi dava dilekçemizi İdare Mahkemesi veznesine hep beraber teslim edeceğiz. Buyurun arkadaşlar.